Herkese merhaba, benim adım Sarp. Almanya'da yaşıyorum bir süredir. Buraya öğrenci olarak geldim. Daha doğrusu şartlı kabulle geldim. Dil okulu artı yüksek lisans için geldim ben. Ve bu süreçte en çok sıkıntı çektiğim şeylerden biri vize süreci oldu. Şöyle ki, öncesi biliyorsunuz ya, bu sürecin biraz içinde olan arkadaşlar biliyordur. Buraya kadar geldiyseniz biraz konuya hakimsinizdir. İDATA konusunda. Hem birkaç şikayetim olacak hem birkaç çözümüm olacak. İDATA daha öncesinde telefonla arayıp böyle böyle şu vizeyle gelmek istiyorum, şartlı kabulle, direkt kabulle gelmek istiyorum vesaire sorununuzu çözüyormuşsunuz. Ama son zamanlarda kendi internet sitesinden formu kendiniz doldurmanız gerekiyor. Sorularını cevaplamanız gerekiyor. Belli sorular var. Ve bu soruların sonunda size en mantıklı olan cevaba tıklayın diyor. Size en yakın olan cevabı işaretleyin diyor. Ama nedense en mantıklı olan cevapları işaretleyince doğru sonuca ulaştırmıyor ve ben çok doğru cevaplara tıkladığımı düşünüyorum. Bunun sonucunda yanlış vize türüne başvurdum. O yüzden yaklaşık 3 ay zaman kaybettim ben. Ve daha önce bunu yaşamış çok, yani bu süreçte sadece kendim 5-6 kişiyle tanıştım. Eminim ki çok daha fazla kişi var bu süreci yaşayan, bunun mahcubiyetini çeken. O yüzden bu konu hakkında uzun zamandır bir video çekmeyi düşünüyordum. Şimdi birlikte Almanya'ya öğrenci olarak gelmek isteyenler, lisans, yüksek lisans, hem şartlı kabul hem direkt kabul. Bunların hangi vizelere başvurması gerektiği konusunda bir video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi Almanya'ya öğrenci olarak gelmek isteyenler 36F, 40F, 41F bu vizeler nedir? Ve hatta size bu sayfayı göstermek istiyorum. Bu konsolosluğun kendi sayfası. Bunu ben videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Buradan herhangi bir vize türüne, hangi vize olursa olsun tüm vizeler burada mevcut. Hangi vizeyi almak istiyorsanız gelip buradan kendiniz de kontrol edebilirsiniz. İçerikleri nedir, ne istiyor? Mesela burada seyahat amacı yazıyor. Mesela mavi kart. Bilgi notu. Burada vizenin adı veriliyor. Burada euro cinsinden dikkate alınacak genel asgari sınır. Bazı vizeler için sizden hani mesela öğrenci olmak için bloke hesap istiyor. Mavi kartlı olmak için anlaşmanızın üzerinden en azından böyle bir rakam görünmesi gerekiyor. Kiminde bu madde var. 45 yaş üzerindekiler için asgari sınır. Dediğim gibi bu tüm vizeler için geçerli değil. Kimi vize? Şimdi bizim ele alacağımız vizelerden bir tanesini hatta hemen hızlıca bakalım. 36F mesela bu ne? Bahsettim daha önce. Yüksek öğrenime hazırlık amaçlı dil kursu. Yani bu şu. Sizin hem Almanya'da hem dil okulu yapacaksınız, ardından da üniversiteye başlayacaksınız. Lisans öğrencileri için daha çok. Ben yanlışlıkla bu vizeye de başvurdum. Onu da anlatacağım. Kısaca üzerinden geçeceğim. Şuraya tıkladığımızda burada bizden neler istiyor? Bu belgeleri görüyorsunuz. Onun dışında başvuru formunu doldurup götürüyorsunuz. Bu önemli. Ama bunu dolduran çok fazla sayfa var. YouTube'da bulabilirsiniz. O yüzden bunların ayrıntısına girmeyeceğim. Ben daha çok dediğim gibi hangi vize türünü, özellikle 36F, 40F, 40F dediğimizde yüksek lisans öğrencileri için dil bilgisi olmayacak. Dil bilgisi yok dediği burada hiç dil bilmiyoruz anlamına, hiç dil bilmiyoruz anlamına gelmesin. Üniversitenin istediği dil şartını sağlamıyoruz anlamı. Yani mesela çoğu üniversite C1 istiyor, kimi de B2 istiyor. C1'i ya da B2'yi Türkiye'de halledip gelmediyseniz buna başvuruyorsunuz. Burada 2 ay, 4 ay, 1 yıl neyse dil okulu yapıyorsunuz. Sonrasına başlıyorsunuz. Bu da dil bilgisine sahip lisans öğrencileri, master, yüksek lisans öğrencileri pardon, master. Yani bu da demek oluyor ki direkt buraya, Almanya'ya direkt üniversite okumaya geliyorum. Ben dilimi Türkiye'de çoktan hallettim. Dediğim gibi bunlar için mesela blok hesap ücretleri burada yazıyor veya garantör bulursunuz. Yani hepsine ayrıntılı bakabilirsiniz. Bir sürü işte Erasmus var burada, staj var vesaire vesaire. Tüm vize türlerini buradan bulabilirsiniz. Onun dışında gelelim bizim asıl konumuza. Vize alma. Hangi vizeyi alacağız öğrenciler olarak adımlarını birlikte göreceğiz. İDATA'nın resmi sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Saçma sapan bir sürü site var. Onlara girmeyin. Başka sitelere girmeyin. İDATA'nın bildiğimiz, yani bilmiyorsak da şu şekilde sitesine giriyoruz. Ardından vize işlemleri, ulusal vize diyoruz. Dil okulu vizesi de, üniversite vizesi, burada öğrenci vizesi de ulusal vize adımlarından geçiyor. Ulusal vizeye tıkladıktan sonra ulusal randevu sistemi diyoruz. Ardından burayı okudum, anladım. Devam et. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Almanya'da dil kursuna katılmak istiyorum adımını da izleyince, üniversite okumak istiyorum bla bla adımını da izleyince aynı yere geliyor. Ben bunu tıklayacağım. Bunu tıklıyoruz. Yaşadığımız şehri seçiyoruz. Rastgele. Yani ben şu an rastgele seçiyorum. Siz de bir şehri seçip, kendi şehrinizi seçip daha doğrusu devam ediyorsunuz. İkametin olduğu şehir önemli burada seçerken. İkametiniz hangi şehirdeyse o şehri seçmeniz önemli. Onun dışında çalıştığım yerde seçmek istiyorum, ikametim burada değil vesaire diyorsanız bunlar için gerekli şartları sağlamanız gerekiyor. Belge götürmeniz vesaire gerekiyor. Riske atmayın derim. Uzatmıyorum. Başladık. Öğrenci olarak Almanya'daki derslerime fiziki olarak katılmak istiyorum. Buna üniversite öğrencisi diyoruz. Şu anda bu arada arkadaşlar şu anda 36F vizesine yapıyorum. Hatta şurada açayım. 36F. Şu anda buna geleceğiz. Ardından 40F, 41F. Sırayla hepsini yapacağız. Üniversite öğrencisi dedik. Burada %50'sinden daha yüksek burs alıyorum vesaire. Bunlara hayır diyoruz. Yine burada burs, Almanya'da burs. Hayır diyoruz. Tabii yani çoğumuz almıyor. Siz alıyorsanız bilmiyorum da onlara hayır deyip geçiyoruz. ÖSYM belgem, ÖSYM sonuç belgem ve bir Alman üniversitesinde seçtiğim bölüm için kabul belgem veya üniversiteden bir yazım var. Örneğin başvuru onayı vesaire. Buraya evet diyoruz arkadaşlar. Çünkü bahsettiğim gibi Türkiye'de ÖSYM sınavına girmiş, Türkiye'de sonuç belgesi olup da üniversiteyi Almanya'da okumak isteyen arkadaşlar için şu anda yapıyorum. O yüzden buna evet diyoruz. Evet, Almanya'da bir üniversiteden kabul belgem mevcut veya üniversite öncesi hazırlık dil kursu için kabul belgem mevcut. Şimdi burada soru işaretine bastığımızda zaten burada belirtiyor. Kabul belgem aşağıdaki bilgileri içeriyorsa, şartlı kabullüyseniz arkadaşlar dil okulunu yapmanız gerekiyorsa öncesinde, burada belirttiği gibi dil okuluna öncesinde dil okuluna katılmanız gerekmektedir yazıyorsa bu kabulünüzde, yani çoğumuz şartlı kabul alıyoruz. Direkt kabul olup gelen daha nadir oluyor. O yüzden burada buna tıklamamız gerekiyor. Üniversite öncesi hazırlık dil kursu için diyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Almanya'da herhangi bir üniversiteden henüz bir kabul belgem yok. Ancak katıldığım dil okulu sertifikası ile girmek istediğim üniversite bölümüne hazır olduğumu belgeleyebilirim. Burada demek istediği, sen şu anda C1 misin? C1 belgen var mı? Ya da B2 belgen var mı? Dediğim gibi şartlı kabulle geliyorsak buna hayır diyeceğiz. O belgem yok. Üniversitenin benden istediği belgem şu anda yok. Öncesinde dil kursu yapmam lazım. Almanya'da üniversiteye hazırlık olarak dil okuluna katılmak istiyorum. Buna da evet dediğimizde buraya bahsettiğim gibi vize türümüz geliyor. 36F geliyor. Şimdi ufak kendi başımdan geçen olaydan da çok ufak bahsetmek istiyorum. 36F aslında lisansı Almanya'da yapacak öğrenciler için şartlı kabul diye geçiyor. Ben yüksek lisans yapacağım ama yüksek lisans şartlı kabul 40F diye bir şey. Müthiş saçma bir soruları var. Çok saçma cevaplar vermek gerekiyor. Ben kendim soruları mantıklı işaretleyince 36F'e <clears throat> ikinci başvurmamda 36F çıktı.
Yani bunu forumlarda vesaire takip ettim. Kimi 36F'ten girmiş, kimi 40F'ten girmiş vize görüşmesine. Yüksek şartlı kabul yüksek lisans için, şartlı kabul master için. 36F'ten de girince master öğrencisiyseniz kabul ediyorlar. Ama ben konsolosluğa mail attım. Bahsettim, böyle böyle soruları cevapladım. Beni 36F'e yönlendirdi diye. Onlar da bana şöyle bir geri dönüş yaptılar. Normalde başvurmanız gereken vize türü 40F ama aynı şartlar, yani gereken belgeler aynı belgeleri istediği için şu belge önemli burada arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Burada. Biz şartlı kabule geldiğimiz için üniversiteye hazırlık için yoğunlaştırılmış dil kursuna kayıt belgesi haftalık en az 18 saat. Bu belge önemli. Bu belge hem 40F'te hem 36F'te ortak olduğu için 41F'te yok mesela bu. Dediler 36F'te kabul olur. Ama dediğim gibi normalde 36F yüksek öğrenime hazırlık amaçlı dil kursu. Evet, yüksek öğrenime. Yani yüksek öğrenim aslında Türkiye'de hem master hem lisans için geçerli ama dediğim gibi normalde bu lisans öğrencilerinin daha çok başvurduğu şartlı kabul lisans öğrencileri. Geçiyoruz arkadaşlar ikinciye. Hatta şuradan kısaca geçeceğim. Tekrar randevu alma. Ha, bu arada kendiniz buranın devamını halledersiniz. Kolay, indir deyip bunu bilgisayarınıza yükleyin. Ondan sonra da randevu al deyip buradan kendi bilgilerinizi girerek basit zaten. Bu şekilde dolduruyorsunuz, ödeme yapıyorsunuz vesaire. Başa gelelim. Kapat. Vize işlemleri diyelim. Ulusal vize. Evet. Şimdi alacağım vize türü 40F alacağız şimdi arkadaşlar. Dediğim gibi yüksek lisans, şartlı kabul artı yüksek lisans ve saçma sapan cevaplar veriyoruz. Çoğu arkadaşımız, ben de yaptım, burada hata yapıyor. Yani hata mı denir, onların mı hatası, bizim mi bilmiyorum. Neyse, seçiyoruz burada şehrimize. Devam diyoruz. Evet, burada tekrar üniversite öğrencisi 40F için. Yani ne dedik, tekrar söylüyorum. Dil okulu artı yüksek lisans, şartlı kabul, yüksek lisans öğrencileri. Evet. Burada burs diyor. Hayır. Tekrar burs diyor. Tekrar hayır yapıyorum. Ardından ÖSYM sonuç belgem ve bir Alman üniversitesinden seçtiğim bölüm için kabul belgem veya üniversiteden bir yazım var. Örneğin başvuru onayı veya üniversite onayı. Buna evet diyoruz. ÖSYM sonuç belgem var. Almanya'da bir üniversiteden kabul belgem mevcut. Üniversite öncesi hazırlık dil kursu için kabul belgem mevcut. Şimdi burada mesela soru işaretine tıklayınca aslında biz de Dil okuluna gideceğiz. Aslında bunu dememiz gerekiyor. Mantıklı olan bu ama bunu diyoruz arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Müthiş saçma bir şekilde. Bir üniversiteden kabul belgem mevcut diyoruz arkadaşlar. Devam. Daha sonra üniversite kabul belgem mevcut ve Almanya'da okumak istiyorum. Ancak eğitime başlamadan önce hazırlık dil kursuna katılmam gerekmektedir. Bunun için dil kursu kabul belgem mevcut. Yani aslında diğer bir önceki soruyu tekrarlıyor gibi bir şey. Buna da hayır diyoruz. Yani niye diye sormayın. Bunları tıklayınca geliyor. Eğer gerekli dil bilginiz varsa veya üniversiteye hemen başlayabilirseniz lütfen hayır işaretleyiniz. Aslında benim dil bilgim yok. Yine de hayır diyeceğim. Yani gereken dil bilgim yok. Ne yapmak istiyorum üniversitede? Master yapmak istiyorum. Katıldığım, tekrar geliyor dil sorusu. Katıldığım dil okulu sertifikası ile girmek istediğim üniversite bölümüne hazır olduğumu belgeleyebilirim. Soru işaretine bakalım. Yine bunları vermiş. Yani senin diyor C1'in var mı? Direkt üniversiteye başlayacak mısın? Neyse, bu soru üçüncü sorusu başka dillerden. Buna da hayır dediğimiz zaman bizi 40F'e çıkarıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani ne demek? Burada da yazıyor. Dil bilgisi olmaksızın yüksek lisans master. Yani en önemli belge az önceki gibi burada şunun gösterilmesi. Yani bunlar zaten klasik belgeler. Master vesaire. Bunları kendiniz okursunuz. Benim göstermek istediğim burada bu. Üniversiteye hazırlık için yoğunlaştırılmış dil kursu. Dediğim gibi şartlı kabul belgesi bu da. Üniversiteye şartlı kabul. Geldik. Başa dönüyoruz. Şimdi bir de 41F alacağız. 41F dediğimde aslında çok az kişinin bu şekilde geldi. Direkt üniversite. Yani dil kursunun tamamını Türkiye'de hallettim ve Almanya'ya sadece üniversite okumak için geliyorum. Hemen onu alalım. Okudum, anladım. Devam. Üniversite okumak istiyorum. Şehri seç. Devam. Evet. Üniversite öğrencisi diyoruz tekrar. Burada burslar. Hayır diyoruz. Özel olarak bursa başvurmadıysanız. Evet. ÖSYM sonuç belgem. Geldik. ÖSYM sonuç belgem var. Evet. Var diyoruz burada da. Almanya'da üniversiteden kabul belgem mevcut. Üniversite öncesi hazırlık dil kursu kabul belgem mevcut. Hayır, zaten Türkiye'de yaptık dil kursu meselesini, dil işini Türkiye'de hallettik. O yüzden üniversiteden kabul belgem mevcut diyoruz. Ardından üniversite kabul belgem mevcut. Almanya'da okumak istiyorum. Ancak eğitime başlamadan önce hazırlık dil kursuna katılmam gerekmektedir. Bunun için dil kursu kabul belgem mevcut. Buna da hayır diyoruz. Ne yapmak istiyoruz? Master.
Ne yapmak istiyoruz? Katıldığım dil okulu sertifikasıyla girmek istediğim üniversite bölümüne hazır olduğumu belgeleyebilirim. Evet, C1'im var ya da B2'm var. Üniversite benden ne istiyorsa direkt üniversite okumaya geliyorum. O yüzden buna da evet deyince karşımıza çıkan 41F oluyor. Dil bilgisine sahip yüksek lisans öğrencileri. Şimdi az önce gösterdiğim dil okulu şartını hatırlıyorsunuz. O burada istenmiyor arkadaşlar. Çünkü dil okulunu, dil meselesini zaten hallettiniz. Burada istenen en önemli belge bu. Tabi bu belge direkt dediğim gibi okul benden hangi dil şartını istiyorsa direkt onu götürmem gerekiyor. Bu belge, bu kısım diğerlerinde de yazıyor. Mesela 36F'te de yazıyor. Burada da yazıyor. Ama burada bizden istenen herhangi bir varsa A1'de olur, A2'de olur, B1'de olur. Ne kadar yükseltirseniz tabii şartı, dil belgenizi o kadar vize alma olasılığınız da yükseliyor. A1'le alanlar yok mu? Tabii ki var. Ama ben kendi araştırmalarımdan şunu çıkardım. B1 alırsanız çok rahat alıyorsunuz. Tabii bunun için not ortalamasının önemi var. İşte dilin önemi var. Motivasyon yazısının önemi var. Hepsinin ayrı ayrı önemleri var. Bunlar başka videoların konuları belki. Size anlatmak istediğim buydu arkadaşlar. 36F, 40F, 41F nedir? Farkları nelerdir? Dediğim gibi buradan zaten başka programlar, yani dil mesela lisansa gelip dili Türkiye'de halletmiş olanlar nasıl yapacak derseniz, yani mesela o konu hakkında çok bilgi sahibi değilim ama burada tüm vize türleri olduğu için buradan hepsine rahatlıkla ulaşabilirsiniz.
Herkese teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.